Merak etmeme. Bu sabah Yılmaz Özdil'in günlük söyleşisini dinledikten sonra makalemizin konusuna karar verdik. Önce videodan bir bölüm izleyelim. Ardından görüşlerimizi paylaşacağım.
Yerlikaya. Herkes onu konuşuyor. Yani malum yirmi dokuz Ekim'de görüntülü tweet attı. Cumhuriyetimize selam olsun filan dedi. Bir anda Türkiye'nin gündemi oldu. Hala o konuşuluyor kaç gün geçmesine rağmen. Selam olsun Kara Fatma'ya dedi. Şerife Bacı'ya, Gördesli Makbule'ye filan dedi. Ben dedim galiba Haluk <laughs> Levent'in yerine sahneye çıkacak. Selam olsun dedi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşı kutlu olsun dedi. Harikaydı yani gerçekten. Yani bir yandan yirmi dokuz Ekim'i gölgelemek için Hamas mitingi yapılırken aynı hükümetin bakanı öbür yanda bunları söyledi. Yani Hamas'tan, Filistin'den falan hiç bahsetmedi. Cumhuriyetimizi, Atatürk'ümüzü falan andı ve alkışladı. Harikaydı gerçekten. Muhalif bildiğiniz pek çok şöhretli gazeteci de hemen bunun üstüne atladı. Tweetler falan attılar. İçişleri Bakanımızı alkışladılar biliyorsunuz. Göklere çıkardılar. Kılıçdaroğlu bu Ali Yerlikaya hakkında teşvik edici cümleler kurmuştu biliyorsunuz. Ülkesini seven herkes Ali Yerlikaya'ya destek versin. Yani Ali Yerlikaya'ya destek vermiyorsan ülkeni sevmiyorsun <laughs> dedi. Yani Kılıçdaroğlu'nun gazetecileri de hemen bu yirmi dokuz Ekim'le beraber böyle daha bir şevkle tweetler atmaya başladılar. Yani C H P kurultayına getirsen yani neredeyse Ali Yerlikaya'yı C H P Genel Başkanı seçecek. Yani o kadar pohpohluyorlar. Öylesine ambalajlıyorlar. Halbuki
Özellikle bizim insanlar, sahip oldukları inançların ve fikirlerin kaynağındaki gerçeği veya yalanı merak etmeme ve sorgulamama eğilimindedirler. Bu eğilimin nedenleri çeşitlidir. Zihinsel rahatlık, inandıkları şeylerin doğru olduğuna inanmak, insanlara zihinsel rahatlık sağlayabilir. Gerçekleri veya inançlarını sorgulamak, bu rahatlığı bozabilir. İnancın kimlikle bağlantısı, İnandıkları şeyler, bir kişinin kimliği ve özsaygısı ile sık sık bağlantılıdır. Bu nedenle, bu inançları sorgulamak, kişinin kimlik krizi yaşamasına veya kaygı duymasına neden olabilir. Kognitif disonans, çelişen inançların veya bilgilerin insanları rahatsız etme durumudur. Bu rahatsızlık, insanların inançlarını koruma eğiliminde olmalarına yol açabilir. Bilgiye erişim ve çaba, gerçekleri ve inançları sorgulamak, zaman, enerji ve çaba gerektirebilir. Bu nedenle birçok insan, mevcut inançlarını korumayı daha kolay ve daha az çaba gerektiren bir seçenek olarak görür.
Toplumsal ve kültürel baskılar, toplum ve kültürel normlar, belirli inançların sorgulanmasını zorlaştırabilir. Toplumsal baskılar, kişilerin mevcut inançlarını sürdürmelerine neden olabilir. Psikolojik savunma mekanizmaları, kişinin gerçekleri kabul etmek yerine reddetmesine yardımcı olabilir. Bu mekanizmalar, kişinin kendini korumasını sağlayabilir. Her ne kadar insanların sahip oldukları inançları sorgulamamalarının bazı nedenleri olsa da, eleştirel düşünme ve bilgiye açık olma becerileri, daha iyi kararlar almayı, daha geniş bir anlayış geliştirmeyi ve kişisel büyümeyi teşvik edebilir. İnandıklarımızı araştırmak ve sorgulamak, daha bilinçli ve bilgili bir şekilde düşünmemize yardımcı olabilir. Ali Ara iki bin on beş, iki Kasım iki bin yirmi üç.